Kanalıma hoş geldiniz. Kerem'in V S çağırdı M dört yüz on altı V S'si. Şu an heyecanlıyım arkadaşlar. Ambarda V S'mizi açacağız. İnşallah yenerim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Böylece daha çok videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bu yorumlara da kimin kazanacağını belirtin arkadaşlar.
Reloading!
Evet arkadaşlar, son üç saniye. Evet arkadaşlar, eee, şu an maçımız başladı. Evet arkadaşlar, dediğim gibi önceki videolarımdan da bildiğiniz gibi arkadaşlar çantayı atıyorum ilk. Kerem buradan bakalım bir. Burada değilmiş. Kerem kendini patlattı arkadaşlar niyeyse. Ne oldu? Arkadaşlar ben bunu niye alamıyorum?
I got supplies.
Arkadaşlar otomatik top falan kapatmışım. Şu an yerden hiçbir şey alamıyorum. Kerem nerede bu ara? Arkadaşlar bir bakayım Kerem'e. Kerem. Arkadaşlar buna tekli almışım, nasıl oluyor?
Reloading! Cover me!
Kerem iki dakika beklesin, otomatik toplamayı kapatacağım.
First point for the red team!
Nerede arkadaşlar otomatik toplama? Ona bir bakalım. Otomatik toplamayı çünkü kapatmamız lazım. Ee, iki dakika arkadaşlar. Ee, hemen bir bakayım. Aa. Arkadaşlar yok şu an. Otomatik toplama. Çok ama arkadaşlar ben videoyu durdurup geri size haber, haber verdim. Evet arkadaşlar, geri geldim, otomatik toplamayı kapattım. Şimdi arkadaşlar Kerem bu arada iki kill aldı hemen. Şimdi hemen başladık arkadaşlar.
Reloading!
Arkadaşlar tutamıyor oyun.
Down!
Uf, iki S attım arkadaşlar.
Cover me!
Ama yine de Kerem güzel oynuyor. Kerem'e karşı biraz dikkatli oynamam lazım.
Reloading!
Şimdi arkadaşlar tekrar geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çantayı ben atıyorum. Çantayı atmayı tercih ediyorum. Nerede arkadaşlar Kerem? Ses veriyor bilerek. Arkadaşlar Kerem'i aldım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi durum iki iki. Arkadaşlar Kerem'i gördüm.
Arkadaşlar aldı Kerem beni. Olsun. Ee, arkadaşlar şimdi Kerem'e troll mü yapsam ya da yok ya. Kerem'e troll yapmayayım arkadaşlar. Kerem çünkü sonra üzülür. İnşallah sesim de tümde değilmiş. Değil mi? Tümde değil değil mi sesim? Arkadaşlar sesim şu an takımda. Kerem duymuyor.
Cover me!
Aa, arkadaşlar aldım Kerem'i.
Reloading! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar Kerem şu an nerede? Allah. Aa, Kerem oradaymış arkadaşlar. Abi arkadaşlar Kerem bir anda arkama geçmiş nasıl olduysa. Arkadaşlar şu an beş üç. Ama bunu arkadaşlar V S olarak saymıyoruz. Çünkü arkadaşlar zaten
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
arkadaşlar tabancayı attım.
Reloading! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar Kerem iyi ses vermiyor şu an. Arkadaşlar oyunun sesini biraz açayım.
Cover me! Oh, clear! Reloading!
Arkadaşlar Kerem mükemmel sıkıyor bu ara. Canım çok azaldı. Şu an arkadaşlar e, Kerem bulmaya çalışıyorum. Şu an bomba attı. Arkadaşlar bomba dibime düştü. Arkadaşlar jiroskop açsam mı? Şu an jiroskop açayım mı arkadaşlar? Tamam arkadaşlar ben jiroskopu açıyorum o zaman. Geçmiş kontroller, jiroskop. Jiroskopu açtım. Arkadaşlar şu an jiroskoptayım. Arkadaşlar ben jiroskopu kapatacağım. Jiroskopla oynayamıyorum. Şimdi jiroskopu kapatayım şuradan. Kapat dedim. Evet arkadaşlar kapattım.
Arkadaşlar sıkamıyorum.
Reloading!
Arkadaşlar şu an yedi altı. Hayır ya arkadaşlar, Kerem aldı. Şu an yedi yedi de ilk defa arkadaşlar tablet şu an dondu. Arkadaşlar Kerem'i görebiliyor musunuz? Aa,
Target down! Reloading! Expired! Cover me!
arkadaşlar Kerem'i yine aldım.
Reloading!
Ee, şimdi arkadaşlar dokuz yedi.
Cover me! Kill!
Arkadaşlar bir ayar yapmam lazım.
Cover me!
Kerem şu an bakıyor bana. Aa arkadaşlar gördüm Kerem'i. Aa Kerem buradaymış. Arkadaşlar Kerem beni aldı. Bu ara butonları özleştirdim. Bir tane ayar yapacağım arkadaşlar. Bu ayar daha mantıklı. Arkadaşlar Kerem şu an nerede görebiliyor musunuz? Arkadaşlar double S attım. Şu an. Arkadaşlar Kerem ee, evet mermi aldım bir dakika. Allah. Uf arkadaşlar çok iyi. Double S attım arkadaşlar yine. Arkadaşlar on iki sekiz. Arkadaşlar Kerem geldi. Bomba patlama.
The blue team leads with thirty seconds left. Reloading! Kill! Cover me!
Arkadaşlar Kerem şu an tabancayla alıyor ve dalga geçiyorum sanıyor. Arkadaşlar mermi Aa,
Me. Reloading.
Arkadaşlar şu an on dört sekiz.
Killing spree for the blue team.
Arkadaşlar yine double V S. Arkadaşlar şu an bir, bir tane daha V S atacağız. Tebrik ediyorum seni güzel kardeşim. Arkadaşlar şu an e, Kerem'e bir tane daha V S atasım var. E, arkadaşlar çünkü şey e, nasıl anlatsam ki size, e, dilim dönmüyor ya. Arkadaşlar iki dakika boyunca çok ş-, boş boş şeylerle uğraştım. Şimdi arkadaşlar ben kuracağım. Arkadaşlar bir vs bir M dört yüz on altı oynayacağız. Ama ben WoW'dan kuracağım arkadaşlar. Ee, neredeydi arkadaşlar? Bir tane bir vs bir vardı. Nerede o? Aa, bir vs bir yok. Şuradan hemen bir aratalım arkadaşlar. bir vs bir. Ee, evet arkadaşlar hemen buldum. Ee, giriyoruz. Kerem başlatır mısın?
Broken spirit, disparity, balance bursting at
Kerem başlatır mısın?
this.
Evet arkadaşlar maça başladık şu an. Ee, arkadaşlar bu son el videonun, yani son eli. Şimdi arkadaşlar güzel bir video olması için, güzel de bir oynamamız için böyle arkadaşlar H S atmaya odaklı oynayacağım. Bir de arkadaşlar nasıl anlasam size da başka başka yerlere sıkmamaya gö-, e, göz bulunduracağım. Bir de arkadaşlar Kerem troll yap. Troll on, yok troll bunda evet. Yapacağım troll arkadaşlar şu an bunda yok. Arkadaşlar çok kötü sıkıyorum ya.
Ve şu an iki tane hesap, bir tane hesap attım. Aldım arkadaşlar Kerem'i. Arkadaşlar e, bu video e, biraz zor çekeceğim. Çünkü arkadaşlar editör var. Yani editörüm yok arkadaşlar. Arkadaşlar editörüm olmadığı için de videoları tek başıma çıkartmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar eğer Kerem'in editörüm olmasını istiyorsanız videoya yorum yapın arkadaşlar. Videoya yorum yaparsanız ben de en çok yorumları yorumları ne yazarsa onu seçeceğim arkadaşlar. Ee, ol derseniz editörüm olacak, olma derse editörsüz arkadaşlar çıkartacağım. Yine Kerem beni öldürdü arkadaşlar. Şöyle üç iki arkadaşlar Kerem yeniyor. Arkadaşlar ben bir tane adamın bana söylediği bir tane hassasiyetle oynuyorum. Adam ne vurdu? Evet arkadaşlar şu an yine Kerem'i aldım. Şu an arkadaşlar durum dört üç, Kerem yeniyor. Ee, bir tane yelek almam lazım şuradan. Evet arkadaşlar yeleğimizi de çektik. Arkadaşlar Kerem'in evinin e, gördüğünüz gibi kapısını kırdım. Arkadaşlar Kerem'in yine aldım. Kerem'in dikiz açamayacağı bir kapı var arkadaşlar. Evet, bu kapıyı da kırdım. Evet arkadaşlar Kerem yine gitti. Double S attım arkadaşlar Kerem'e. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar Kerem'e H S atıyorum. Kerem'in galiba interneti pek iyi değil arkadaşlar. Arkadaşlar Kerem beni aldı ya. Şimdi arkadaşlar nasıl yapsak nasıl yapsak arkadaşlar o da benim kapımı kıracak galiba. Arkadaşlar çok nasıl anlatsam çok malca oynuyorum ben. Ağzım bozdum, özür dilerim ama çok malca oynuyorum. Şükür ya. Arkadaşlar çok yani normalde böyle eğim almıyorum ben. Ama eğimim o kadar kötü ki. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yani o kadar E S'yi at at at. Arkadaşlar lazer tüfeği çıkartıp belki oynayacağım.
Şu an arkadaşlar durumu çıkarttım. Uf. Kerem arkadaşlar double S attı. Ee, gördüğünüz gibi. Olmadı. Olmadı. Ee, arkadaşlar bu ara hangi oyundan daha çok video isterseniz ben öyle oynayacağım. Yani Free Fire mi? Arkadaşlar bu ara FIFA, LoL, Free Fire, yani FIFA, LoL, Free Fire, Brawl Stars, P U B G, Kafa Topu iki, Minecraft izi isteyebilirsiniz. Onları da yani çekebilirim arkadaşlar isterseniz. Bu ara arkadaşlar şu an Kerem beni yeniyor on bire sekiz. Arkadaşlar Kerem'i aldım bu sefer. Şu an arkadaşlar on bire dokuz. Arkadaşlar şu an Kerem canımı azalttı. Kerem aldı arkadaşlar beni. Ee, şu an on ikiye dokuz. Ama arkadaşlar yenmek istiyorum. Diğeriyle yendim çünkü. Arkadaşlar çok arkadaşlar videoyu durdurmuştum iki dakika. Ee, geri geldim arkadaşlar. Şimdi Kerem'le yine versus atıyoruz. Kerem aldı arkadaşlar beni. on dört on üç. Arkadaşlar Kerem aldım. Ee, biliyorsunuz ki dediğim gibi arkadaşlar yüz abone olduğumda bir çekiliş yapabilirim. Ha, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar çekilişte isterseniz Kerem'e çekiliş yapayım, isterseniz size ya da kendim hesabıma yükleyeyim. İkisinden birini yapayım ya da arkadaşlar e, yoruma diğer arkadaşlarımı da yazarsanız diğer arkadaşlarımın da hesabını yükleyebilirim. Ya da arkadaşlar bir tane bir çekiliş yaparım. Arkadaşlar şu an on dört on dört. İkimizin de son bir sayısı var. Evet arkadaşlar ben yendim. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi editörüm olsun ve olmasın derseniz editörüm ol diyen olsun diye yazabilir arkadaşlar. Video bu kadardı. Allah'a emanet.